Gül açılır oymak oymak. Hiç olur mu yâre doymak? Benim derdim sana kaymak.
Önce o adrese git. Emanet orada. Koca kafanın selamı vardı.
Allah'ım şeytana uymak istemiyorum ama İbnenin fikirleri çok hoşuma gidiyor. Ayakçınım abi.
Boynuma dolarım kardeş.
Emaneti alanlar bunlar.
Çekerim adaleti, sikerim emaneti ulan.
Sen benim başıma nasıl belalar açtın lan?
Sen nereye gideceksin bir kere onu bana bir söyle.
Bursa.
Kız istemeye gidiyorum. Çok mu seviyor? Çok. Pompa var mı? Ne?
Rezalet.
Ay ay ay.
Yavaş yavaş hayvan oldu hayvan. Al bunu kız istemeye öyle gideriz. Halasıyım dersin.
Evet. Evet.
Yanlış anlamıyorsun değil mi abi? Boydan yani.
Pek de kısa durmuyorsun yalnız biraderim. Konuşma.
Lafı niye uzatıyorsun oğlum? İşte bu oğlan bu kızı öpmek istiyor. Sevişmek istiyor.
Arkamda durmayalım.
Gel geri. Çok iyi. Öyle dur. Gel geri. Oğlum beni Erdal yaptın vallahi.
Arkadaşımız iken bize neler yapmaz.
Hadi bana güzel bir şeyler söyle aşkım.
At gibisin.
Ne?
Pavyonda çalışmıyorsun ya, çok hoşuma gidiyor bu.
Oyna!
Bugün bizim en mutlu günümüz ya. Buyurun lütfen.
Alkol beni bozuyor.
Beni bozmuyor.
3, 2, 1 deyince sıra sende. Haydi. Hop!
Bir hayal öyle sihir yoluyla gerçekleşmez. Kan, ter, kararlılık ve sıkı çalışma gerektirir.
Ne oluyor lan burada?
Evladım geri zekalı mısın sen?
Yo değilim diye biliyorum. Niye ki?
Her şeyi mahvettin, her şeyi.
Emanetimi getirin ulan!
Emanet! Ne diyor lan bu yavşaklar?
Oturduğumuz yerde millete dert oluyoruz be. Ayağa kalksam ne olacak ulan? Amına kodum.
Maşallah at gibisiniz.
Senin
Tokat manyağı yaptılar, memelerimi yırttılar. Bütün pavyon benim üstümden geçti. Önüne bak!